Kısaca şey yaparsak, istiflenmesi dedik, ağacın kurutulması temel olarak iki kurutma yöntemidir. Doğal kurutma yöntemi, bir yapay kurutma yöntemi. Doğal kurutma yönteminde malzemeyi, ormandan kesilmiş ağacı bir üst üste istif ediyoruz, diziyoruz. Dizerken temel kurallarımız, bazı temel kurallarımız var. Bu kurallara uymazsak servetimiz yok olur. Çünkü bu malzeme servet değerindedir arkadaşlar. Bir yatırım yaparsınız. Atıyorum malzemeyi 10 liraya alırsanız efendim 2 yıl sonra 100 liraya satarsınız. Kurur, daha değerli bir malzeme haline gelir. Kurur, 100 liraya satarsınız. Ha. Şimdi hayatta amaç para kazanmaksa ben bankaya yatırırsam, bankaya da 2 yılda 80 lira, 10 liram 80 lira yapıyorsa tabii ki başka yönlere giderim. Nereye? 100 lira kazanan yere giderim. Şimdi önünüzde iki seçenek var. Bir, bankaya yatırım, kulağımın üstüne yatarım. Param para kazanır. İki, bir şey üretirim. Hem ekonomiye katkıda bulunurum, hem üretime katkıda bulunurum. Çevremdekilere iş vererek bu şekilde katkıda bulunurum. Yani topluma katkıda bulunurum. Yoksa da dediğim gibi yatırırsınız bankaya paranızı. Oradan da para kazanabilirsiniz. Yüksek paralar kazanabilirsiniz ama amaç sadece para kazanmak olmamalı tabii ki. Bu şekilde 2 yıl boyunca ne diyorduk? Bir kapalı bir yere, kapalı da olabilir. Üstü açık, açık fakat üstü kapalı. Sadece üstü kapalı. Üstünü herhangi bir çinkoyla vesaire kapatabiliriz. İstif halinde diziyoruz. Baş kısımları, şöyle kendimi görmem gerekiyor. Baş kısımları nerede? Şimdi şu parçanın biliyorsunuz arkadaşlar şurasına 100 diyorduk. Doğru mu? Şu iki tarafına ince uzun kenara geniş yüzeye komşu iki tane kenar var. Uzun kenar var. Bunlara da ne diyorduk? Cumba diyorduk. Şu iki baş kısmına da makta veya alın veya baş, her neyse onları diyorduk. Şimdi malzemeyi dizdiğimiz zaman rüzgar yönü şöyle gelmesi gerekiyor. Şu şekilde gelmesi gerekiyor ki anlatmıştım hatırlarsanız. Neden? Çünkü şuraları mikroskopla incelediğimizde küçük kılcal borular, ince boru, içi boş borular halinde olduğunu görürüz. Yani hava buradan içeri girer. Pardon, ya da ağacın içindeki nem bu borulardan dışarı çıkar. Şu yüzeyden çıkma, az yüzeyden de çıkar ama az çıkar. Nereden çıkar? Şuralardan çıkar. Onun için önceki kuruma şu başlarda olur. Önceki kuruma şu başlarda olur. Sonra ortalar, içi öyle kurur. O nedenle ağaçların baş kısımlarında yarıklar ve çatlaklar oluşur. Önce baş kısımlarında yarıklar ve çatlaklar oluşur. Bunun nedeni nedir? İşte baş kısımlarının daha önce Şöyle şey yapayım, evet. Baş kısımlarının daha önce kurumasıdır. Şunu sesimi de biraz açayım. Açmışım, hafif sonuna kadar açmışım. Sizin sesinizi de duyayım. Peki diyeceksiniz ki hocam madem baş kısımları daha erken kuruyor, buraya çatlaklar oluşuyor. Biz bunun her şeyine para veriyoruz. O zaman ne yapmamız lazım? Baş kısımları çatlaksa bir mobilya yaparken bunu kesip atmamız lazım. Bu da zarar ziyandır. Bu baş kısımlardaki çatlamayı engellememiz lazım. Nasıl engelleriz arkadaşlar? Burayı tutkal sürüp kağıtla kapatırız. Havayı buradan değil de şuradan, yüzeylerden alsın deriz. Efendim buraya S demiri çekeriz, çakarız şöylemesine. Ya da ne bileyim kapatırız. Buraları kapatırsak daha yavaş kurur. Daha yavaş kurur ama daha sağlıklı kurur. Daha verimli kurur. Malzememiz zarar, ziyan malzememize gelmez. Diğer bir konu bu doğal kurutmaya. Yani kendi haline bırakıyorum. Havayla kendisi kurusun. <clears throat> Kendisi içindeki nem, ağacın öz suyundaki nem, ağacın öz suyu kendiliğinden dışarı çıksın. Bu dediğim gibi 2 senede. En az 2 sene şey olması gerekiyor. Bir de arkadaşlar kesinlikle ağaçları toprağa bırakmamamız gerekir. Toprağa bırakmamamız gerekir. Yerden en az 60 santimetre, en az 60 santimetre yukarıda bir zeminden, topraktan en az 60 santimetre yukarıda olmamız lazım. Yani dikmeler üzerine ya da kaideler yapıp, betondan kaideler yapıp onların üzerine istif etmemiz lazım. Yoksa topraktan böcek ve mantarlar topraktan ağaca sıçrayarak ağacı çürütürler. Ağacı çürütürler. Ağaç kullanılmaz hale gelir. Mantarlaşır. Çeşitli hastalıklara hastalık sahibi olur ve ağaç sonuçta paramız ziyan olur. Bir diğer bir yöntem 2 yılda, yani 2 yıl bekledik, kurudu ama tam kuruma olmaz. %12 ila %15 arası kuruma olur arkadaşlar. Nem oranı %12 ila %15 arası nem mutlaka kalır. Bunu da bir mobilya yapıp da kaloriferli bir eve koyarsak bu sefer bakarız ki evin içindeki mobilyada çatlamalar, patlamalar meydana. Ne kadar önemli olduğunu. Yani yeteri derecede kurutmazsak ağacı, yeteri derecede kurutmazsak şey olacaktır. Gittiği yerde, satıldığı evde, mobilya olarak kullanıldığı evde şekil ve biçim değiştirecektir. Bir süre sonra kapaklar tam kapanmayacaktır. Bir süre sonra efendim çekmeceler sıkışacaktır.
O nedenle ağacın yeteri derecede kurutulması, yeteri derecede nem oranına düşürülmesi önemlidir. Ne dedik? %12 ile 15 arası bir nem oranına sahiptir. Bu da kaloriferli evlerdeki kullanılacak mobilyalarda fazladır. Bu kadar nemle olmaz. Daha da aşağı düşürülmesi gerekiyor. Bu da neyle olur? Bu da doğal kurutmayla, yapay kurutmayla olur, suni kurutmayla olur. İkinci bir yöntemde neymiş? Doğal kurutmaydı biraz önce anlattığımız. İkinci bir yöntemde suni kurutma ya da diğer adıyla yapay kurutma. Nasıl? Arkadaşlar bunun içinde bu kesildiği zaman %60 civarları bir içinde sudan oluşuyor. Yani ağırlığının %60'ı sudan oluşuyor, öyle söyleyeyim. Ağırlığının %60'ı sudan oluşuyor. Demek ki bunun %10'a, %8'e, %6'ya kadar düşürülmesi gerekiyor. Yani 100 kilo ağacın 60 kilosu su. Bunun ne kadara düşürülmesi lazım? 6 kiloya, 10 kiloya kadar düşürülmesi lazım. 100 kilo ağırlığındaki bir ağacın o suyun bu şekilde düşürülmesi gerekiyor. Bu nedenle de bunun kurutulması gerekiyor. Nerede olur kurutma? Tabii ki ağacı ısıtarak. Ağacı ısıtarak, ağacın içindeki nemi, buharı ısıtarak buharlaşmasını, suyun buharlaşmasını ve ağacın bünyesinden ayrılmasını sağlamak. Bunun için ısıtılan kapalı ortamlar, fırınlar yani. İşte mini fırının bir bina kadar olanını düşünün. Mini fırının her tarafın kapalı bir bina kadar, bir apartman büyüklüğünde. Yani apartmanın giriş katı mesela alt katı şeklinde büyüklüğünde 100 metrekarelik, 50 metrekarelik, 200 metrekarelik büyük fırınlar. Bu fırın dışarıda istif edilir ve sürülür. Sürüldükten sonra kapıları kapatılır. İçinde ağacın uçlarına, şuralarına çeşitli şeyler saplanıyor. Dışarıdan bilgisayardan kontrol edebilmesi için, nem derecesini kontrol edebilmesi için saplamalar diyor. Dışarıdaki kumanda odasındaki bilgisayardan her an nem oranı oradan bilgisayarlardan ölçülüp gözlenebiliyor. Isıtılıyor, ısıtılıyor, ısıtılıyor. Belli bir süre sonra ağacın içindeki su buharlaşmaya başlıyor. Artık kaynama noktasına ve buharlaşma noktasına geliyor. Biliyorsunuz su her zaman buharlaşır. Onu söyleyeyim çocuklar önce. Yani suyun buharlaşması için illa 100 derece...
Hocam bir dakika.
Var 10 dakikamız, bir 7-8 dakikamız daha var. Böylece doğal kurutmada, yapay kurutmada ağacın özündeki su ısınır. Ağacın özündeki su ısınır. Fakat o su ısındıkça ortam nemlenir. Ortam nemlenir. Bu sefer ne yapar? Hava sıcak olur ama ortam sıcak olur. Buhar çıkar ama belli bir süre o neme doyar ve buhar çıkamaz artık. O nedenle o sıcak hava dışarı alınır. Sıcak ve nemli hava dışarı alınır. İçeri temiz ve kuru hava tekrar bu sefer böyle ne yapmaya devam eder. Bu sürede arkadaşlar tahminen yaklaşık 20 gün ila 40 gün arasıdır. Yani 20 gün veya 40 gün boyunca o fırının altını yakmanız lazım. Odunla mı yakarsınız, kömürle mi yakarsınız, benzinle mi, mazotla mı yakarsınız? İngiltere'de mesela güneş enerjisiyle bu tip fırınlar çalıştırıldığını duymuştum. Güneş enerjisiyle. Güneş enerjisi biliyorsunuz yenilenebilen bir enerji. Çevreyi kirletmeyen bir enerji. Yani masraflı, pahalı bir iş. Bir tesis gerektiriyor. Büyük bir tesis gerektiriyor. Personel gerektiriyor. Yatırım gerektiriyor. Öyle 5 dakikada boya küpüne daldır çıkar gibi de kurutamıyorsunuz. Bakın 20 günle 40 gün arasından bahsediyorum. Malzeme kalın oldukça kuruma süresi uzar. Malzeme ince oldukça kuruma süresi kısalır. Bu şekilde mesela tahta şeklindeki malzemenin, kerestelerin yaklaşık bir haftada falan kuruduğu özellikle malzemenin sertliğine, yumuşaklığına göre kuruma süresi azalabilir, artabilir. Sert bir ağaçta daha uzun sürer, yumuşak bir ağaçta gözenekleri biraz daha gevşek olduğu için daha hızlı şey yapar. Bizim bilmemiz gereken en temel konular şu arkadaşlar. Dış kapı ve pencere doğramalarında 12 ile 16 güzeldir. Çünkü dış hava koşullarında kullanılacağı için dışarıdaki hava, ev dışındaki, kapalı mekanların dışındaki hava nemlidir. Hele İstanbul gibi bir yerde yaşıyorsanız bu daha hissedilir. Daha da hissedilir. Anadolu'da bir yerde, efendime söyleyeyim, deniz olmayan bir yerde mesela havalar daha kurudur. Ama İstanbul gibi bir yerde nemli olduğu için doğrama yapımında, yani kapı pencere yapımında, efendime söyleyeyim mutfak mobilyası yapımında, efendime söyleyeyim bahçe mobilyası yapımında kullanılan ağaçların çok kuru olması pek istenmez. Niye? Bu sefer de şişmeye başlar. Çok kuru ağacı getirip nemli bir yere koyarsanız şişer. Çok nemli bir ağacı gelip de kuru bir yere koyarsanız çatlar, küçülür. Böyle kendisi her zaman için ne yaparsanız yapın, boyayın, vernik atın, ne yaparsanız yapın mutlaka ortamdaki nemle bir iletişime geçer ve bir denge sağlar. Kendi arasında bir denge sağlar. Bu denge işte onun şişme derecesini veya küçülme derecesini belirler.
Hocam,
Efendim.
Hocam zaten ya diyelim
Evet, bu ağaçla ilgili bizim şeyimiz ağaçla ilgili arkadaşlar. Onun için yani kullandığımız ana malzeme ağaç. Biliyorsunuz iç mekan tasarımında da en yaygın kullanılan malzeme zaten ağaçtır. Dönem dönem insanlık tarihinden bu yana dönem dönem çok çeşitli malzemeler moda olur. Çok çeşitli malzemeler moda. İç mekan, özellikle iç mekanda. İşte plastiği olur bunun, efendim bronzu olur, efendim pirinci olur, pirinç sarı yani. Efendim demiri olur. Mesela bundan 20 yıl öncesinde ferforje vardı. Gördünüz mü? Böyle oymalı, bükümlü metal sehpalar, üzerinde camlı sehpalar. Mesela eski şeylerde görürsünüz. Bir dönem çok modaydı bunlar. Dönem dönem ama hep geçici çocuklar. Hep geçici. Dönüyor, bir süre moda oluyor, dönüyor geliyor tekrar ağaca. Bir süre moda oluyor, dönüyor geliyor tekrar ağaca. Binlerce yıldır insanlık tarihinden beri bu. Neden ise şu, ağaç sıcak görünümlü bir malzeme. Hiçbir zaman için metal vesaire plastik soğuktur. Ağaç sıcak görünümlü hem de yalıtımla ilgili de güçlü olduğu için ne yapılabiliyor? Sürekli tercih ediliyor. Dönem dönem başka şeyler moda olsa da bunlar hep geçici oluyor ve tekrar ağaç moda oluyor. Evet, bunu hızla geçelim, burayı bitirelim artık. Demek ki dış kapı ve pencere doğramalarında %12 ile %16 arasında, sobayla ısıtılan yerlerde kullanılan mobilyalarda %8 ile 10 arasında. Neden? Çünkü sobayla ısıtılan yerlerde biraz nemli olabilir. Biraz nemli olabilir. Onun için biraz daha nem oranı dışarıdan düşük ama kaloriferli yerlerden küçük. Kaloriferle ısıtılan yerlerde kullanılan mobilya 5 ila 8, parkelerde 5 ila 8 diyoruz. Arkadaşlar bu şartlara uyulmazsa, ben size söyleyeyim, bu şartlara uyulmazsa başınıza bela gelir. Eğer bir şirketiniz var, mobilya üretiyorsunuz, başınız ağrır. Özellikle şimdi, hele şimdiki var ya, tüketici hakları çok fena. Parkelerde bu şekilde bir de ağaç parkelerde şöyle bir özellik olması lazım. Anlatmış mı bilmiyorum. Diğer sınıfta da anlattığım için tam bilemiyorum.
Su özelliği değil mi hocam?
Nasıl?
Su özelliği. Su geçirmeme.
Su geçirmeme özelliği o şeylerde olabilir de. Özelliği şu Egemen, parkeyi bir yere döşemek için getirdiğimizde en az 15 gün orada kalması lazım. İşlenmeden, yani yere serilmeden önce, bu ağaç parkeden bahsediyorum yalnız, laminat parkeden değil. Laminat parkeyi takır takır döşersiniz, hiç problem olmaz.
Aynen hocam. Serişiyor.
Hiç problem olmaz ama ağaç parkeyi, gerçek masif parkeyi 15 gün o ortamda bulunduracaksınız ki ortamın nemine alışsın. Eğer ortamdan nemliyse küçülsün. Ortamdan nemsizse büyüsün. Şekil ve biçim değiştirme dursun. Ondan sonra döşeyince şey yapma, patlama, çatlama, yukarı çıkma, aşağı inme, şeyi sıkıştırma olmasın. Ben ağaç parkeyi spor salonunda gördüm arkadaşlar. Benim boyum kadar yükselmişti. Spor salonunda parke döşemişler komple. Böyle ortadan bir tepe gibi bombe yapmış ve boyuma kadar şöyle 1.70, 1.65, 1.70 kadar bir tepe oluşmuştu. Neden? Yukarıdan çatıdan su akmış. Çatıdan su akmış birkaç gün. Dikkat de etmemişler. Kapalıymış şey. Şişmiş. Suyu aldıkça şişmiş. Suyu aldıkça şişmiş. Parkeler üst üste. Her bir parke küçücük. 5'e 10 diyelim. 5'e 20. Her bir parke 1 milim şey yapsa 10 parkede 1 santim, 100 parkede 10 santim şeklinde bir şişme yapıyor. Anlatabiliyor muyum? O nedenle de ne olması lazım? Mutlaka ve mutlaka 15 gün en az beklemesi gerekiyor. Evet, bir mola veriyoruz.